Merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 2. Sınıf Hayat Bilgisi kitabı sayfa 70 ve 71'i işleyeceğiz. Konumuz istek ve ihtiyaçlarım. İstek ve ihtiyaç nedir? İsteklerimiz insandan insana değişen, sonsuz olarak her şeyi isteyebileceğimiz, mecbur olmayan, insanın zevk ve alışkanlıkları için yapılan ve satın alınan şeylerdir. İhtiyaçlarımız ise insanın yaşamını sürdürebilmesi için ihtiyacı olan her türlü unsurun alınması veya satın alınması gereksinimidir. İstek ve ihtiyaç arasındaki farkı söyleyiniz. İstek ve ihtiyaçlarımız insandan insana farklılık gösterebilen unsurlardır. İsteklerimize örnek vermek gerekirse tablet, bisiklet ve ikinci ayakkabı gibi şeylere örnek verebiliriz. İsteklerimizi karşılamadığımız sürece hayatımızı devam ettirme konusunda sorunlar yaşamayız. İhtiyaçlarımız ise alınması ve karşılanması gereken unsurlardır. Örnek vermek gerekirse ayakkabı, çanta, kalem ve elbise gibi şeylerdir. Alışveriş yaparken önceliğimizi her zaman ihtiyaçlarımıza vermeliyiz. Aşağıdaki isteklerim ve ihtiyaçlarım listesini kendinize göre doldurunuz. İsteklerim: tablet, ikinci ayakkabı, telefon, pasta, bisiklet, bileklik. İhtiyaçlarım: ayakkabı, elbise, kalem, çanta ve temel besin kaynakları. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından yazabilirsiniz. Forumsayfacevapları.com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.